Herkese merhaba arkadaşlar, bugün de PES oynuyoruz. Bugün kadro yorumlamanın dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Seviyorsunuz bu seri, son videoyu yüzün üstüne beğeni geldiği için bu hafta bütün istekleri halledeceğim hocam. İstekleri de atabilirsiniz. Video sonunda adımı göstereceğim. Oradan bakıp atabilirsiniz veya bir önceki videolardan zaten adım görünüyor hocam. Hız kesmeden başlayalım şöyle, yani bayağı istek var. yirmi dört istek var. Bir kişi daha artı istek atmış. O nerede bu arada? Gerçi o en, en sonları değil mi? Elmas Dino'ya tıkladık lan yanlışlıkla. Şöyle yukarı çıkalım hocam. Buradan kimden başlayacağız? Ensar'dan başlayacağız. Bayağı uzun bir ismi var. Hepsini okumayacağım tabii ki de. Ensar'dan başlayalım hocam hız kesmeden. Bu arada bu videoya da yüz like ve yüz beğeni gelirse hafta yeni videoyu atacağım. Yeni kadro yorumlama videosunu atacağım. Ee, bayağı az izleniyor. Atasım hiç gelmiyor ama siz yüz beğeni atıyorsunuz. Benim de mecbur atmam gerekiyor hocam. Ensar'dan başlıyoruz. Dediğim gibi en yüksek birinci klasmana kadar çıkmış. dört iki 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 ile oynuyor. Bir tane fazla mı iki dedim yine. Hızlı kontratakla oynuyor. Defans dörtlüsü iyi bir dörtlü. Önlerinde güzel bir ikili var. Gilberto ile orada Matos. Bayağı iyi bir ikili. O S'de solu O S, Messi sağ O S'de. Ee, burada Yamal'ı oynatmış. Forvet'te de Mbappe ile Owen oynatmış. Güzel bir kadrosu var. Ama işte Messi'nin bu kartı orada ters ayakta kaldığı için biraz sıkıntı yaşayabilirsin. Ben olsam Messi'yi forvete koyardım. Çünkü hızlı da bu kartı zaten. Forvet'te iş yapar. Owen'ı yine yedeğe çekebilirsin. Solo O S'ye birini alırsın artık, bilmiyorum. Birisi falan alabilirsin oraya. Boşluk kolu oyuncu yakışır. Onun dışında güzel bir kadrom var. Kalecinin yani bu kar- kaleci fena bir kaleci değil ama oradan bir yarım puan kırarım hocam her türlü. Her türlü, her türlü lan. Her türlü burada kadroya sekiz veririm ya. Güzel bir kadro. Hızlı kontratakla falan da oynuyor zaten. Icardi altı ile Fox doksan dokuza bakalım. dört bir iki üç de oynuyor. Bu arkadaş herhalde etkinlik yapıyor. O yüzden yorumlamayacağım. Vallahi kötü denk geldi hocam. Halil Derik'e bakalım. Birinci klasmana kadar çıkmış en yüksek uzun topla kontrol oynuyor. dört iki iki iki. Defans dörtlüsü iyi bir dörtlü önlerinde. Tchouaméni ile Szoboszlai ikilisi var. Yani çok da beğen-, beğendiğim bir ikili olmadı hocam burada. Çünkü Szoboszlai'nin bu kartı bombacı bir kart. Çok daha iyi kullanabilirsin bu kartı. Orada Dosta bence harcanıyorsa hocam. Mundar edecek kareyi ya. Vallahi harcanıyor bence orada. Biraz daha iyi kullanabilirsin. Dosta bir de çok yumuşak kalır. Hakan'ı çekebilirsin. Bu kartını çok beğeniyorum. Hakan'ın çift vuruş falan da var. Özellikleri de çok güzel. Eğer bir dost oynatmak istiyorsan yani e, Szoboszlai'yi de oynatmak istiyorsan yedeğe alabilirsin. Çünkü Son'u da oynatıyorsun. Son'u gerçi niye O S oynatıyorsun? Bence Son kesinlikle forvet oynatılmalı. O S'ye de Szoboszlai'yi koyarsın. Dosa da Hakan'ı koydun mu yedeğe de çekersin Owen'ı veya Nunez'i. Sağ kanatta orada Dembele'si var. Ben olsam yedeğe, evet yedeğe kesinlikle Owen'ı çekerdim. Dembele'yi de orta, orada orta açıyor çünkü. Onun dışında kadro yine iyi, sekiz veriyorum. Bunları yaparsan sekiz buçuk, dokuz olmaz. Bunları yaparsan sekiz buçuğa çıkar. Güzel bir kadrom var hocam. Burada adam neyi yazmış? Numaranı mı yazdın amını? E, üç yüz otuz üç kaçtı lan? üç yüz, üç bin üç yüz otuz üç doksana bakalım. En yüksek birinci klasmana kadar çıkmış. Defans dörtlüsü gayet iyi bir dörtlü. Önlerinde çok güzel bir üçlü var. Forvet üçlüsü de Griezmann, Rummenigge, Eto'o uzun topla kontrol oynuyor zaten. Çok çok iyi bir kadrosu var. Kalede Casillas'ı var. Beğendiğimiz bir kaleci değildir hocam. Kalecini değiştirsen güzel olur. Burada acaba etkinlik kadrosu mu yapmış ya? Bir sürü şey almış çünkü Serie A oyuncusu falan almış.
Bilmiyorum yani etkinlik kadrosu da olabilir bu arkadaşın. Ama ilk on bir olarak bakıyorsak çok güzel bir kadrosu var. Bir tek orada kaleci e, şeyi değiştirirsen, Casillas'ı değiştirirsen çok güzel olur. Onun dışında eksiksiz bir kadro, ben dokuz veririm bu kadroya hocam. Hak ediyor dokuzu. Rambo Cambo'ya bakalım şöyle. İkinci Rambo Jumbo diye dokunuyor olabilir. İkinci klasmana kadar çıkmış en yüksek defans dörtlüsü Zeki Yavru ne alaka amına? Zeki Yavru var sağ bekte, sol bekte Di Marco falan. Yani Zeki Yavru savunmacı bek mi acaba? Bilmiyorum. Savunmacı bek değilse bir tane savunmacı bek çeksen iyi olur. Zaten Costacurta var. Onu beke çekersin. Saliba'yı bence kesinlikle oynatmalısın bu arada. Saliba'nın bu kartı çok güzel hocam. Onun dışında Dosta Davids yanında Barrios var. Güzel. İkisi de birbirini güzel tamamlar. O S de orada Isco'yu oynatmış sağ kanat olarak. Frimpong sol, sol kanat olarak. Serginho forvet'te de Cavani var. Güzel kurmuş orada da orta kafa gol yapabiliyor ama bir tane bence kesinlikle savunmacı bek oynat bu dizilişte. Hızlı kontratakla oynuyorsun zaten. Kalecinin de fena özellikleri olmayan bir kaleci. Ee, genel olarak kadro güzel. Bu kadroya da on üzerinden sekiz veririm. Orta kafa gol için falan iyi de Zeki Yavru harbi ne alaka onu
Gir araya gir gir gir.
biz anlayamadık ki ya. Yiğit kırk altıya bakalım, en yüksek üçüncü klasmana kadar çıkmış, dört iki bir üç dizilişiyle oynuyor. Aslında dört bir iki üç ama O S'yi göbek yapmış. Defans dörtlüsü falan fena değil, güzel bir dörtlü. Önlerinde Pirlo var. Yumuşak kalır, boyu kısa kalır hocam. Pirlo bizi bozar orada. Ee, ben olsam Scholes'u yedeğe çekerdim. Pirlo'yu o tarafa çekerdim. Dosa'da Rodri'yi falan koyardım. Rodri iyi gider Dosta hocam. Çünkü ön libero. O S'de orada Baggio'su var. Göbek'te Scholes var. Ben olsam dediğim gibi Pirlo'yu çekerdim oraya. Sağ açıkta Messi, forvette Batistuta, sol açıkta da Robert Pires'i var. Güzel kurmuş forvet üçlüsünü falan. Orada yerin ortaları falan var. Ama sana tavsiyem var. E, kesinlikle Messi'yi burada yerin orta çıkartmalısın. Batistuta, Batistuta çünkü çok iyi kafa vuruşları yapıyor. Messi'ye de yerin orta çıkarırsan orada biraz daha rahatlarsın. Kadro genel olarak iyi. sekiz veririm bu kadroyu da. Her kadroyu da sekiz veriyorsun diyeceksiniz. Abi öyle bizde kolay puan yok. yedi buçuk falan verilmez abi, sekiz ya bence. Dediğimi yaparsan sekiz buçuğa çıkmaz. Ama dediğimi yap. E, Dosta Rodri'yi çek. Göbeğe de Pirlo'yu çek. Genel olarak güzel. Bir de Vitor Bayası varmış. O yüzden çıkmaz sekiz buçuğa. Zeus sıfır kırka bakalım. En yüksek üçüncü klasmana kadar çıkmış. dört iki bir üç dizilişiyle oynuyor. Top çevirme oyunu. Defans dörtlüsü. İyi bir dörtlü kalede orada. Courtois var. Dosta Rodri kullanmış. Olseydi Ödegaard, göbekte Pedri, forvet üçlüsü de e, Del Piero, Haaland ve Vinicius'tan oluşuyor. Top çevirme oyunuyla oynaması onun için bence sıkıntı. Bu arada kadrodaki kartlar çok eski kartlar lan. Oğlum hepsi mi bu kadar eski olur? Bu nasıl eski? O ne oğlum? Vlahovic mi lan o? O bence Vlahovic değil, Milik falandır ya. Bu nasıl Vlahovic oğlum? Kürde benziyor. Bu nasıl Vlahovic ya? Genel olarak güzel kadrosu var da top çevirme oyunu olması kötü olmuş hocam.
Yani hızlı kontratak veya uzun topla kontrol olursa çok daha iyi olurdu. Taktik falan iyi. Ya ben top çevirme oyununu çok beğenmediğim için diyorum. Top çevirme oyununu kanatlı dizilişlerde iyi kullanabilirsiniz ama hele hele bu tarz dizilişlerde bence çok da iyi kullanamazsınız. Genel olarak iyi dediğim gibi kadro yedi buçuk veriyorum da yani kadrodaki oyuncular o kadar eski ki Vinicius'un kartı bile yüzlük yani normal kartı. Garip bir kadroydu. Neuer Berat otuz bire bakalım yüksek beşinci klasmana kadar çıkmış. dört bir bir dört dizilişiyle oynuyor. Defans dörtlüsü iyi bir dörtlü önlerinde Tchouaméni var. O S'de burada De Bruyne'si var. G F'yi orada Diogo Jota'yı almış. Sağ açıkta Messi, forvette Gyökeres ve sol açıkta da Kvaratskhelia'yı almış. Normalde bu arada konusu açılmışken Jota videosu atacaktım. Ama video çok geçe kaldı. Ben de artık atmayayım dedim. Yani bence iyi yaptım hocam. Biraz geçe kalmıştı video. Ee, onu atacaksak biraz daha erken atmalıydık. Tekrardan Allah rahmet eylesin de diyelim ona hocam. Güzel bir kadrosu var. De Bruyne'si O S yapmış orada ama oraya bir göbek çeksen aslında çok daha iyi olurdu ya bence. De Bruyne'nin bu kartını bir tık daha ileride kullansa. Bu arada De Bruyne'nin bu kartı da çok iyi kart ya. Benim bir ana hesapta var. Keşke ana hesaba da çıksaydı diyorum yani. Muhteşem bir kart. Ee, dediğim gibi De Bruyne'yi aslında Jota yerine O S'ye çeksen, orada da bir tane yanında Kante'yi alsam mesela, mesela göbeğe güzel olur. Ben sana göbek Kante basımını da veririm hocam. Yorumlarda sorarsan direkt atarım. Göbekte benim Kante basımı çok güzel iş yapıyor. Kullanabilirsin. Genel olarak kadronun iyi sol açıkta bombacı falan da var. sekiz, yedi buçuk veririm. yedi buçuk, sekiz buçuk abartı olur. yedi buçuk ver-, veririz. Amanov yediye bakalım en yüksek. İkinci klasmana kadar çıkmış. dört bir iki üç dizilişiyle oynuyor. Defans dörtlüsü iyi bir dörtlü önlerinde Matthäus var. Boyu kısa kalır, dikkat etmelisin. Orada bir tane böyle sağlam bir uzun boylu dost çeksen güzel olur hocam. O S'de Messi, diğer O S'de bir Messi daha, e, G F'de Neymar var. Forvet'te de Owen'la Adriano ikilisi var. Güzel bir kadro hocam genel olarak. Rafa Silva'sı falan da var. Rafa Silva'nın bu kartı fena değil bu arada. İş yapar. Hızlı kontratakla oynuyor. Yani uzun topla kontrol oynasan daha iyi olurdu. Kalede Pickford var. E, nasıl bir kaleci olduğunu biliyoruz hocam. Çok kötü bir kaleci. Kale, kartını hiç beğenmedim. Rakibime falan geldi. Yani her topu içeri alıyor. O yüzden diyorum. E, oraya bir güzel kaleci çeksen. Güzel kaleci dedim. Yedekte de daha kötü. Bayağı var. Abi biz ne yapacağız bu adamlarla ya?
Yapmayın abi bunu. Ya bunu yapmanın hiçbir anlamı yok.
Abi millete güzel kaleci dağıtın. Böyle oyun yalandan böyle showtime'lar getiriyor falan. Bok gibi kaleci. Pickford çok kötü. Baya kötü. Adam akıllı kaleci dağıtmıyorlar ki. Bunlar da kendilerini bir şey yapmış zannediyorlar ya. Ya abi bu oyun yalan oyun ya. Güzel bir kadro genel olarak. O eksikleri düzeltsen iyi olur hapşuracağım. Bu kadroyu on üzerinden sekiz veririm hocam. Güzel kadro. Kaleciyi değiştirsen iyi olur bir tek. Bir de dostlar uzun boylu birini alabilirsin ama şart değil. Matthäus da orayı ya biraz toparlar hocam ama dediğim gibi uzun boylu olursa olsa çok daha iyi olur. on beş istek var daha, biraz daha hızlanıyorum. T R K Berkay'a bakalım. Yüksek birinci klasmana kadar çıkmış. dört iki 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 dizilişiyle oynuyor. Defans örüsü iyi bir dörtlü önleri Tchouaméni var. Göbek'te Deco'su var. O S ikilisi Messi ile Ferran Torres forvet'te de Mbappe ile Osimhen var. Gayet iyi kurmuş hocam kadroyu. Osimhen orada ters ayak kalmış. Zayıf ayağı kötü. Mbappe ile ben olsam yer değiştirirdim. Hatta Alvarez'i bu kartını da oynatabilirsin.
Ee, onun dışında Mbappe, Osimhen güzel bir ikili. Dediğim gibi Mbappe ile Osimhen'in ama yerini değiştir. Osimhen çünkü zayıf ayağı çok kötü. Mbappe'yi de bir trivela falan basarsan çok güzel olur. Genel olarak defans falan iyi, orta sahada iyi. Kadroyu sekiz verip geçeriz, geçelim hocam. Ferran Torres de orada iş yapar. PES Messi T R'ye bakalım, en yüksek üçüncü klasmana kadar çıkmış. dört iki bir üç dizilişiyle oynuyor. Uzun topla kontra defans dörtlüsü çok iyi önlerinde. David var. Göbek'te orada Matos onu destekler. Tamamdır. Sıkıntı yaşayacağını pek düşünmüyorum olsa da. Griezmann var. Forvet üçlüsü de Batistuta, Mbappe ve Messi. Güzel kurmuş kadroyu genel olarak uzun topla kontrollü oynuyor zaten. Vallahi iyi kadro. Kalede Livakovic var. Hiçbir eksik göremedim. Kadroya sekiz buçuk veriyoruz hocam. Güzel defans dörtlüsü falan da iyiydi zaten. I P on beşe bakalım. En yüksek birinci klasmana kadar çıkmış. dört iki üç bir dizilişiyle oynuyor. Top çevirme oyunu. Defans dörtlüsü iyi bir dörtlü. Önlerinde Rodri'si var. Göbek orada. Modric oynatmış. O S D. E, bombacı Del Piero sol kanat. Pedro Neto sağ kanat. Lamine Yamal ve forvette de Batistuta var. Güzel kurmuş kadroyu genel olarak top çevirme oyunu olmasa, mesela uzun topla kontra olsa şu kadroya dokuz verirdim ya. dokuz abartı mı olur? Yok. dokuz verirdim çünkü top çevirme oyunu oynuyorsun. Defansında Dias var. Çok büyük boşluk verirsin. Dias yerine hızlı bir stoper çekmelisin kesinlikle top çevirme oyunuyla oynuyorsan. Yani bu taktik top çevirme oyununda da iş yapabilir bu arada kanatlı olduğu için. Ee, dediğim gibi Dias yerine Tony Adams'ı çekebilirsin. Yani Tony Adams o kadar atletik bir oyuncu sayılmaz ama Dias'tan kesinlikle hızlıdır hocam. Bir de kaleci bayağı iyi değiştirebilirsin. Ederson tercihimdir ya Baye yerine. Vallahi Ederson'u tercih ederim Baye yerine. Genel olarak kadronun iyi. Bir de bu dizilişte kesinlikle kalecinin alçak degaj özelliği olması lazım. Baye de yok diye biliyorum. Ederson o yönden iyi iş yapar. Pasları da iyi olan bir kaleci zaten. Güzel iş yapar dediğim gibi orada. Alimentality'yi atlamışız bu arada, kusura bakmasın. En yüksek üçüncü klasmana kadar çıkmış. dört bir iki üç dizilişiyle oynuyor. Uzun topla kontra. Defans dörtlüsü iyi bir dörtlü. Otto'yu falan koymuş. Dostu orada. Şu an var O S ikisi. Sonla Messi gayet iyi. Motorcu piçimiz geçsin de böyle devam edelim videoya. Sağa çıktı Gnabry, sola çıktı Owen. Gerek yok be hocam sola çık Owen'a. Forvet'te de Batistuta var da ben burada bir cevher gördüm hocam. Mbappe'nin en iyi kartı olabilir ya haftanın takımı olarak. Gerçi O S kartı da çok iyi de. Ben olsam Mbappe'nin bu kartını kesinlikle kullanırdım. Sol açığa ilaç olur bence. Owen'ı yedeğe çek hocam. Yedekte alırsın Owen'ı. Ee, onun dışında O S'de şeyim var, sonun var. Güzel. Sağ O S'de Messi'nin var. Bir O S'ye boşluk olan oyuncu çekebilirsin. Son dursun hocam ama sağ O S'ye orada boşluk olan oyuncu bir oyuncu çeksen çok daha iyi olur. Burada Kenan Yıldız'ın var. Orada iş yapar kesinlikle. Uzun topla kontrollü oynuyorsun zaten. Kalecini de bir değiştirsen. Diego Costa mı Casillas mı? Vallahi ikisi de kısa boylu ya. Onu sen kendin karar verirsin ama güzel bir kaleci çeksen iyi olurdu oraya. Genel olarak kadroyu sekiz veriyorum. Bir önceki arkadaşı puan vermedik ki herhalde. Bir bakalım PES Messi T R'ye baktık. Puanladık mı? Puanlamıştık. sekiz buçuk mu vermiştik herhalde, öyle bir şey vermiştik. Alpi on beşe bakalım, ona puan vermedik. Bu arkadaşa verdik lan. Verdik mi?
Vermemiş de olabiliriz. yedi buçuk verelim. Güzel bir kadrosu vardı. Uğur Altdire'ye bakalım. Şöyle ikinci klasmana kadar çıkmış. En yüksek dört iki bir üç dizilişiyle oynuyor. Top çevirme oyunu. Defans dörtlüsü iyi bir dörtlü. Önlerinde Kante var. Kante yerine biraz daha böyle uzun boylu bir oyuncu çeksen daha iyi olur. Dosta tek başına kalıyor. Çünkü bu şekilde e, Joao Neves biraz destek yapar ama Rodri varken Kante oynatılmaz hocam. Göbekli Joao Neves çok iyi. O S de orada. Bellingham'ı seçmiş forvette. Özel basın bir Cavani var sağ açıkta. Savinho sol açıkta da Neymar var. Vallahi sol açıkta Neymar yerine bir yerin ortası olan oraya Dembele'yi çeksen çok daha iyi olur. Çünkü forvette Cavani'nin var. Yedekte de Ronaldo falan var. Yine orta kafa gol yapabilirsin. Dediğim gibi sol açığa bence kesinlikle Dembele'yi çekmelisin. Top çevirme oyunu bu taktikte iş yapabilir. Kanatları boşa çıkarabilirsin. Genel olarak taktiğin iyi. sekiz veriyorum. Rodri'yi koysan sekiz buçuk verirdim. Bir de sol açığa Dembele'yi koysan. İzmir City F K'ya bakalım. F K daha doğrusu. F K ne lan? İkinci klasmana kadar çıkmış en yüksek. Herkes niye top çevirme oyunu oynuyor oğlum? Yeter lan.
Yeter lan be, yeter lan.
Allah Allah, hiç hızlı kontratak oynayan yok. Top şey, hızlı kontratak, uzun toplu kontra falan. Ya geldi tabii de çok fazla top çevirme oyunu var. Bayağı baskın ya top çevirme oyunu. dört üç iki bir ile oynuyor. Defans dörtlüsü. Fena bir dörtlü değil, bir tane savunmacı bek oynatsa güzel olurdu. Dosto Rodri'si var. Göbek de orada. Davids'i oynatmış diğer göbekte de. E, Ruben Neves'i oynatmış. O sekizisi Cruyff'le orada. Van der Vaart ve forvet'te de Torres var. Yani değişiklikler yapılması gereken bir kadro. Cruyff'le bence Van der Vaart'ın yerini değiştir. Yani orada orta kafa gol yapıyor olabilirsin ama yine ters ayakta kalıyor bu oyuncular ve ikisi de zaten çift ayak oyuncular. Bence onların yerlerini değiştirsen iyi olur. Bir tane savunmacı bek almalısın. Top çevirme oyunu bu taktikte kötü olur. Ee, onu da değiştirmelisin. Onun dışında kadroyu yedi veriyorum hocam. Forvet Torres falan iyi. Orta saha üçlüsü iyiydi ama yedi veriyoruz hocam. Ali Besno bire bakalım. Ee, en, en yüksek sekizinci klasmana kadar çıkmış. dört üç üçte oynuyor. Kante stoper oynatıyor. Bu nasıl bir taktik? dört üç üç. Kante'nin kulübü nerede bir de? O ne oğlum? Kante Kürdistan'da mı oynuyor? Bu şaka yapmasaydım iyiydi. Linçlemeyin bu arada. Kürtlere saygım var. En yakın arkadaşlarımdan biri Kürt zaten. Saygım var hocam. Ama Kürdistan'da desteklemeyin bir zahmet. Defans dörtlüsü fena bir dörtlü değil orada. Kante'yi de oynatmış. Dosta orada Ruben Neves ve Wilshere'i oynatmış. Göbek'te Neymar oynatmış. Nasıl bir kadro kurdun sen? Ne yaptın abi? Profesörüm ne yaptın profesörüm? Hızlı kontratak oynuyor Stojkovic. Vallahi yani kadro çok garip ya. Göbek'te Neymar falan gerek yok be hocam. Neymar'ın pas değerleri çok düşük kalıyordu. Yani bence orayı değiştirebilirsin. Onun dışında genel olarak yedi buçuk hocam. yedi buçuk verilir. Kaleci Abbiati. İş yapar hocam Abbiati ya. Kaptan Nesta on üçe bakalım, en yüksek üçüncü klasmana kadar çıkmış. dört iki bir üç dizilişiyle oynuyor. Valla Nesta milattan önceden kalma kartı kullanıyor. Bu Ebu Cehil zaman değil mi oğlum? Hangi zamandan kullanıyor ya?
Nesta'yı koymuş oraya, defans dörtlüsü fena değil. Bir tane savunmacı beklediğim gibi oynatılmalı kesinlikle defansa veya en kötü bir reset timeoutlardan defansif vermelisiniz. Bir tane bekinize. Dost ikilisi olarak orada Beckenbauer ile Kante oynatılmış. O S D'de Bellingham var. Forvet'te David Villa, sağ açıkta ya G F olarak Messi, sol açıkta da e, Vinicius. Messi kartlarında bunu savunurum. Messi sağ açık biraz zor oynar hocam. Bu kartlarında çünkü ağır olduğu için G F yapsan da yine orada açığa açıldığı için, kanada açılacağı için sıkıntı yaşayabilirsin. Onu bence forvette falan kullanmalısınız. Kontratakta oynuyorsun, oynuyorsun. dört iki bir üç. Ya burada üç forvet de deneyebilirsin. üç forvet yakışır senin kadrona ya. Vinicius, David Villa ve Messi üçlüsüyle güzel bir üç forvet oynayabilirsin. Yedekte de Estevao falan var orada. Bombacı olarak güzel bir kadro genel olarak yedi buçuk veriyorum. Zerotix'e bakalım, en yüksek birinci klasmana kadar çıkmış. dört iki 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 ile oyunu uzun topla kontra defans dörtlüsü iyi bir dörtlü. Önlerinde Lobotka ile Edmilson gayet iyi bir ikili. Sol O S olarak Matheus Cunha, sağ O S olarak Messi, forvet ikisi de Mbappe ile Salah. Bu kadroya sekiz buçuk dokuz bile veririm ya. dokuz, dokuz hak eder. dokuz hak ediyor. Çok güzel bir kadro var. Eksiksiz. O yüzden dokuzu verdik hocam. E, T T Ramal Aliyev'e bakalım, en yüksek beşinci klasmana kadar çıkmış. dört bir bir dört dizilişiyle oynuyor. Hocam reklam yok he. Hadi reklam yapalım. Hadi reklamınızı yapalım hadi. Hadi reklamınızı yapalım. dört bir bir dörtte oynuyor, hızlı kontra atak. Defans dörtlüsü iyi bir dörtlü. Önlerinde Gilberto Silva var. O S de orada. Ze Roberto oynatmış. Sağ açık Messi, sol açık Mbappe. Forvet ikisi de Harry Kane'de Neymar. Genel olarak fena bir kadrosu yok. Hızlı kontra atakla oynuyor. Burada Van Buyten kullanmış defansta. E, o biraz sıkıntı yaratabilir. Oraya ben olsam Saliba'yı çekerdim. Çift oyun kurucu hiç sıkıntı yaratmaz hocam. Çek Saliba'yı. Kalede Courtois var. Normal kart olsa da iş yapar her türlü. Hızlı kontra atakla oynuyor. Benim çok sevdiğim bir diziş taktik değil. Forvet ikilisi de biraz. Kane'in bu kartı doksan dokuz bitiriciliği falan var. Çift ayak ama yine iş yapmaz hocam. Genel olarak kadroya yedi buçuk veriyorum ya. Hatta yedi bile verilebilir yani. O ta-, oraya kadar düştük hocam. Ne haber müdür? yirmi yediye bakalım. Yüksek birinci klasmana kadar çıkmış. dört iki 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 ile oynuyor. Uzun toplu kontra defans dörtlüsü. Sol bekteki adam hakkında yorumum yok. Hiç tanımıyorum. Savunmacı bek mi, hücumcu bek mi bilmiyorum ama genel olarak şu defans üçlüsü iyi. Kalede Oblak var. Beğendiğim bir kaleci hocam. Dost ikilisi olarak Rodri ile Matos çok iyi. O S de orada. Hazard'la Griezmann oynatılmış. Forvet'te de Messi ile Lewandowski var. Ben olsam Hazard'la Griezmann'ın yerini değiştirdim. Orada ters ayakta kalıyor. Çünkü e, Griezmann Hazard da ters ayakta kalıyor. Hazard gerçi çift ayak ama yine de ters ayakta kalmasınlar hocam. Onun dışında genel olarak iyi kadro, yedekler falan da iyi. Bombacı Chiesa'sı falan var. Uzun toplu kontrolle oynuyor. Valla kadroya sekiz veririm. sekiz, sekiz buçuk, sekiz buçuk veririm hani. Sol bekteki adamı bilmiyorum ama yine sekiz buçuk ver-, veririz. Yusuf'a bakalım, en yüksek, e, altıncı klasman mıydı o? En yüksek altıncı klasmana kadar çıkmış. dört iki bir üç oynuyor. Uzun top defans dörtlüsü iyi bir dörtlü.
Ee, ama Diaz sol stoper olmaz hocam. Orada çok boşluk verirsin. Bence Diaz'ı değiştirmelisin. Oraya güzel bir hızlı bir stoper çekmen lazım. Kenar stoper de, kenar stoperler bu arada kesin hızlı olması lazım. Mesela bir arkadaş Kante oynuyor, oynatıyordu bir dört beş kadro öncesindeki arkadaş. Sen de o tarz hızlı bir oyuncu almalısın bence oraya. Göbekte orada Sneijder'i oynatmış. Dosta Pedri. Bu nasıl bir kadro düzenidir abi? Ruben Neves oynat bari. İstediğiyse defansı var. Hayır o da kötü ama istediğiyse defansı var. Pedri, Dost. Ne abi? Siz kimden görüyorsunuz bu kadroları? Uzun topla oynuyor. De, Jose'de Parlour var. Güzel oyuncu hocam. Sağ açıkta Messi, sol açıkta Pires. Forvet'te de Torres. Ya Messi dediğim gibi bu kartları ağır kalıyor. Açıklarda, kanatlarda sıkıntı yaratabilir. Oraları değiştirsen güzel olur. Kadro genel olarak yedi ya. yedi. yedi kalecisi de Pickford falan. yedi hocam. Bazı şeyleri değiştirsen iyi olur. Bir de uzun topla oynuyorsun zaten. Sir Harun Şengül'e bakalım, en yüksek üçüncü klasmana kadar çıkmış. dört iki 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 ile oynuyor, hızlı kontratak. Defans dörtlüsü iyi bir dörtlü önlerinde. E, Tchouaméni ve Zé Roberto var. Bu arada defans dörtlüğünden birine şey versen, bireysel talimatlardan defansif versen veya bir Costacurta falan çeksen güzel olur. Savunmacı bek lazım hocam dediğim gibi. Önlerinde güzel bir ikili var Zé Roberto ile Tchouaméni. Sağ, e, sağ çıkıyorum. Orada sağ olsu olarak, Griezmann sol olsu olarak. E, Pavel Nedved. Forvet ikilisi de Batistuta ile Ronaldo. Hocam dilim damağım kurudu, bir su içeyim ya. Vallahi dilim damağım kurudu, iyi geldi hocam. Hızlı kontratakla oynuyor. Kalecisi Livakovic fena değil. Livakovic iş yapıyor bu arada, ben de aldığım için biliyorum. Genel olarak da güzel kadrosu var. sekiz veririz bu kadroya hocam. Bayağı da bir sesim gitmişti artık. Bir toparlandık hocam. M altı Sait ikiye bakalım, en yüksek. İkinci klasmana kadar çıkmış. dört iki bir üçte oynuyor. Do-, top çevirme oyunu. Defans dörtlüsü fena bir dörtlü değil. Magalhaes orada Beckenbauer'in yerini değiştirsen iyi olur. Çünkü ters ayakta kalıyor Magalhaes ve Beckenbauer ikisi de ters ayakta kalıyor. Dosta e, Davis oynatmış. Davis de diyebiliriz. Önlerinde Xavi'si var. O S'de orada Hoeneß'i var. Forvet üçlüsü de e, iki G F yapmış orada Ronaldinho, Owen ve Batistuta güzel kurmuş kadroyu genel olarak. Top çevirme oyunu olması e, sekiz verirdim. yedi buçuk veriyorum bu haline. Güzel kurmuş ama genel olarak oyuncuları iyi kullanmış. Çift savunmacı bek falan filan. Top çevirme oyunu gitmez hocam ama bu kadro. Kaan Kaya'ya bakalım. En son arkadaşımız en yüksek birinci klasmana kadar çıkmış. dört iki bir üç dizilişiyle oynuyor. Hızlı kontra, hızlı kontratak. Defans dörtlüsü iyi bir dörtlü. Diaz'ın kartı hızlı zaten iş yapar. Dostu orada Davis tek başına hocam tutamaz ya. Yani Davis tek başına sıkıntı yaşayabilir. Tabi Bellingham yardım eder ama. Neyse hadi bu sefer puan kırmayacağım oradan. Kalede Casillas var. Oradan puan gider hocam. E, göbekte Bellingham güzel olsaydı De Bruyne çok güzel. Forvet'te Isak bayağı iyi. Sağ açık Messi, sol açık Pires. Her türlü iş yapar. Sana da diyorum kesinlikle Messi yerine orta basmaya çalış. Defans dörtlünün iyiydi. Genel olarak sekiz veririm hocam. Yani Casillas şey olsa gitse mesela oraya iyi bir kaleci gelse. Dosa ön libero koysan sekiz buçukta alırdın. Genel olarak kadrolar bu şekildeydi. Şimdi tümünü reddet diyorum.
Bu arada topluluğa gönderi at- atacağım şey istekleri sildim diye ismimi yine de göstereyim. Yetişemezsiniz artık, yapacak bir şey yok. Bana demeyin abi istekler dolmuş falan diye, sildim valla. Yapacağım bir şey yok. Adamgibi adım. İstek atabilirsiniz bu hesaba. Dediğim gibi bu video yüz beğeni gelirse haftaya yeni kadro yorumlama videosu gelecek hocam. Kanalda abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.